Şimdi son duygularını alalım. Ne hissediyorsunuz? <laughs> çok kötü. Korkuyor musun? Biraz. Ahmet! Tamam, heyecanlandır. Ahmet gel gel gel. <laughs> Beni komutu duymadınız. Sol fren diyorum. Niye sağa gittin? Şu an seni duymuyor İbrahim. O yüzden <laughs> <Hiç uğraşmayayım. gülüyor> konuşmanın bir anlamı yok. Okkala bakalım. Tamam mıyız? <laughs> bakalım. Bakalı, bakalı. Haydi. hemen çıkalım ya yoksa. Sağa gitme, sağa gitme. yoksa. Ne? Ne kardeşim? Kayıtayım abi. Basına s saldırmak yok. Sik kere bak aynen <laughs> <laughs>